Evet, herkese merhaba, ben Berkecan. Bugün video çekeceğiz. Evet, video çekiyorum. Hiçbir videoma böyle girmedim de. Neyse boşver. Bayağıdır da kamera karşısına geçmedim ben ya. Yani bayağı da bir abone çıktı. Gerçi 2 abone çıktı, sonra 45'e geri döndük falan. Bayağı öyle şeyler oldu da ben şu oyuna bir gireyim, çekeceğim oyuna girmeden kaydı başlattım. Ne çekecektim lan ben? Oğlum ne çekecektim ben? Payday 2 doğru. Payday çekecektim. Dur ya da Payday çekmeyecektim. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim, çekeceğim oyunu da şaşırdım. Ya ben ne çekecektim? Heh. Oğlum ben ne çekecektim harbiden ya. Oğlum ne çektim ben ya? Bu dünyanın çilesinden ne çek... Neyse boşver. CS 1.6 değil, Mount and Blade zaten olmaz. Ya da durun ya şey. Ne çeksem? Oğlum ne çekeceğime karar veremiyorum. Biri bir şey önersin. Abi Heroes and Generals mı çeksem ya? Çek abi ya, onu çek. Ne yapayım? Şundan hemen çekiyorum yani, ne yapayım? İnşallah şifre falan çıkmamıştır videoda yani, çıkarsa falan kötü olur çünkü. We are preparing. Tamam. Anti cheat bir tarasın da. Oyuna bayağıdır girmiyorum. Hangi tarafta girsem acaba? Onu da şey yapamadım da. Alman tarafında gireceğim ya. Pek bir şey yapmam yani. Loading hadi. 53 60 tamam. 67 100. Tamam, şu an oyundayım. Abi ben şu Berke şeyi alıyorum, Berkecan Scaleta'yı, oradan devam. Assassin. Abi yine Almanlar yeniliyor. Oğlum hep ihale Almanlara kalıyor abi. Neyse. Abi iki kişi miyiz? Ya iki kişi bütün cepheyi tutuyoruz. Bir durun. Neyse, Assault devam. Assault değil bu arada. Abi Assault ama benim arkadaşım var. Mal Arda. Mal Assault diye diye beni de alıştırdı. Yani Assault, Assault, Assault yani Assault biliyordum. Assault'a alıştım vatan haini. Neyse devam. Tamam abi, 5 kişi tam iyi takım olduk. Assault. General olamıyorum bu arada. 10. seviye olmadığım için. Tamam abi, ne olur savaşa geç. 2 saat buranın animasyonları falan var. Aa, maç daha yeni başlıyor. İyi. İyi, güzel. Mechanized Infantry, Assault Teams. Abi ben bu arada şu video ayarlarını biraz düşüreyim de arkada kayıt var ondan dolayı. Zaten low'daymış lan. Oyunu low'da oynuyorum beyler.
Video şu resolution neyse boş ver. Full screen, medium. Medium, low, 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 her şey low. Apply, apply back. Güzel. Resume. Şuradan ben bir dakika. Aa doğru, arabam yok. Araba alacağım da ona para biriktiriyorum. Daha almadım. Tamam. Abi ben burayı 2 saat koşacağım mı şimdi? Abi 2 saat ben burayı koşacağım ya. Yapma etmeyin. Aha. Bin bin bin. Abi şuradaki Sovyet hattına gideceğim. Bas bas bas. Sağlık var. D2'de sağlık var. Unutmayın. İnsanı döverim. Gerçi dövemem. Gücüm yetmez şimdi de. Lan! Vatan haini! Ha böyle fake atarlar gerizekalı. Oha! Lan vuruyorlar. Yat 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 yat. Ulan gördüm. Ya pislik ya. Mosin Nagant'ta. Abi sniperlardan nefret ediyorum ya. Böyle geliyor uzaktan falan hiçbir şey yapmadan vurabiliyor ya. Ona gıcık oluyorum abi ben. 2 saat cephe hattında savaşayım elimde makinalıyla, gelsin beni uzaktan alsın yani. Yok öyle. Lan. Oğlum burada bir tane düşman var galiba. Sovyet var. Çünkü burası alınıyor. Ben nasıl düşüyor? Ben varım işte. Ben sağlam adamım. Hadi gör. Abi Arda olacaktı. Şuradan kolunu falan uzatıyor adam. Arda'yla falan da çekeriz herhalde. Çekeriz. Çekeriz. Vurmayın lan. Vatan haini. Vatan haini. Gel gel, kamyonla dalacağım lan sizi. Gel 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 gel. Vatan haini. Abi bu cepheyi alırız. Trak aslında bayağı işe yarıyor lan. Allah belanı vermesin. Of. Of, kamyonun içindeki adama sıkıyor. Vatan haini. Oğlum bunları Silivri'ye atacaksın işte böyle. Böyle adamları atacaksın Silivri'ye. Atacağım bunları Silivri'ye. Çeksin cezası.
Abi yok mu şey? Abi bir araba abi. Abi yok mu araba abi? Abi bir tank abi. Neyse. Bu arada grenade de var da hiç kullanmıyorum. Yani pek kullanmıyorum. Gerçi bomba yani. Mükemmel bir var. Buradan Türkçe hocalarından özür diliyorum ama yani biraz kulağınız kanayacak artık. Abi vurdum, bir vurdum, bir vurdum, kaç. Kaç bir vurdum. Abi SVT. Ya oğlum bu SVT ne ya? Uzaktan uzaktan vuruyorlar bak SVT ile. Ben gıcık oluyorum SVT. Gerçi ben bütün sniperlara gıcık oluyorum da neyse. Abi şuradan civilian truck. Aa orada. Orada bizim canavar. Gel gel abi gel. Gel burada bizim canavar. Ya siz kime şekil şukul yapıyorsunuz lan? Oğlum siz kime şekil şukul yapıyorsunuz lan? Civilian truck siz ya. Geliyorum. Geliyorum. Gel gel. Geliyorum. Gel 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 gel. Sen bizimkilere SVT ile uzaktan sıkan şeysin değil mi sen? Sen gel sen gel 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 daha sen. Dur oğlum sizin hesabınız bitmedi daha. Gel gel. Gel şu arabayla 3 kişi nasıl? Aa bir kişi daha gidiyor. Aa lan bir kişi daha. Hadi be. Ulan arabasını çarptı. Arabasına çarptı da. Yani. Gitseydi bari ölseydi. Abi 12.yim şu an, biraz kötü oynuyorum. Hatta biraz değil bayağı kötü oynuyorum. İdare edeceğiz artık takım olarak. Zorluklara göğüs germemiz lazım. Yoksa benim gibi kötü oyuncular takımın içinden geçebilir. Evet. Abi şurada bir civilian truck olacak. İki tane leş. Leş değil gerçi. Kill alır. Aa, bas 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 bas. Ha bu arada hangi videolardan istiyorsanız yorumlara yazın, ben o videoyu çekerim yani. Ha bu arada PUBG olmaz. Bilgisayara format attım da Windows falan her şey gitti şu an bende. Ondan dolayı PUBG falan çekemiyorum. Yani PUBG isteyecekseniz çekin. Yani her arabayı kilitliyorsunuz ama yani. Garibanlar ne yapsın? Şurada bir bisiklet var. Bin abi bisikletimize. Bizim bisiklet abi ya. Şimdi Akasya Allah belanızı vermesin ya.
Öleceksin lan sen. Sen öleceksin lan. Oğlum sen bittin lan. Koş. Koş vuracaklar koş. Bekir koş Bekir. Bekir. Bekir Allah belanı versin. Allah belanı vermesin. Ulan insan bir iki korur lan. Lan oğlum insan bir iki korur lan arkadaş. Hani oğlum takım arkadaşıydık lan biz he? Sen beni nasıl koruyorsun birader? Neyse dur Apache'ye bağlanayım. Trak mrak yok mu ya? Aa vallahi civilian Allah belanı vermesin. Yürü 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 yürü. Oo. Tamam. Bekir camı aç Bekir. Devam. Yürü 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 yürü. Driver almış. Ama Steam başarısı da versen hani böyle. Başarım veriyorsun ya arada Steam başarımı da versen. Steam'de de bir iki level atlasam. Oğlum bas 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 bas. Abi böyle çimenlik araziye girince gitmiyor abi. Bu arada Türk hocalarının kulağı kanıyor. Yani bunun için özür diliyorum ama yapacak bir şey yok. Gel sen gel gel gel. Gel Ebu Bekir gel. Gelme gelme dur vallahi gelme abi. Abi ayıbımız olduysa affet abi. Abi yapma abi. Gel. Gelsene lan sen. Gelsene. Gelme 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 istemiyorum. Gelme gelme gelme. Vatan haini. Lan isteyince gelmiyorsun. Belanı vermesin canından gidecek. Gerizekalı. Söz kafalı. Gel sen gel gel gel. Gel sen daha demin sen kime şekil şukul yapıyordun lan sen? İn abi arabadan. Adam olsaydın böyle çatışırdın kardeşim. İnerdin o arabadan böyle benim gibi çatışırdın işte. Salak. Dur şu an 100 yıllık nefretimi adamın üstüne kus. Allah belanızı. Tamam abi üst katta bir şey yapmazlar. Yani. Umarım. Üst katta. Oğlum kilise lan bura ateş edilir mi? Allah belanı vermesin senin. Oğlum bir anda önüme çıkmayın yani. Bende de bir öd var yani. Kopuyor arada. Oğlum, yok mu lan şöyle bir adam? Şöyle şurada atsın. Aa! Nereden vurdu vatan haini? Adam da göremiyorum ki kilisenin direğe denk geldi. Allah belanızı versin. Siz böyle mi koruyorsunuz lan kutsalınızı? Hani oğlum kiliseye ateş edilmiyordu. Ne oldu lan? Abi cami olsa böyle tepki.
Abi cami koyun lan şu oyuna bir iki tane. Şimdi hemen duyar kasalım buradan. Oğlum hep bu Amerikalıların oyu işte, bizi dini, Allah belanı. Bizi dini olarak Hristiyana benzetmek istiyorlar. Bizi böyle kendilerine çekecek. Bunlar hep kapitalizmin oyunları. Hep kapitalizm. Vurma! Şerefsiz. F1 report. Aa doğru lan, o şey bizden değilmiş. Abi niye o zaman bizden olmayan adama Sovyetlere gri ünü... Lan bir deployla lan beni. Gerizekalı. Gerizekalı. Şak kafalı. Adam. Oğlum her yerde karşıma truck çıkıyor lan çok iyi. Oğlum bu daha deminki adam mı lan? Gel gel. Sen hayırdır birader, sen hayırdır sen. Sen truck'a kafa tutar olmuşsun. Siz hayırdır. Siz hayırdır. Hayırdır beyler. Mevzu varsa gelelim yani. Mevzu bahis varsa geliriz. Ha yoksa gelmeyiz. Gel. Ya var mı? Var mı bana? Aa vallahi var bir tane. Oo! Sıkma! Tuz kafalı. Tuz kafalı. Gel gel, gördüm ben seni bir kere ya. Ben gözüme kestirdiğime çarparım. Oğlum flat out mu oynuyoruz lan? Allah belanı versin senin. Vuramadım. Oğlum niye flat out oynuyor gibi ben kamyonlar gördüm çarptım. Allah belanı vermesin. Lan. Lan flat out gibi silah olmasa aslında çok iyi flat out olurmuş lan Heroes and Generals'dan. Generals'dan. Generals. Oğlum ne olur şurada bir truck gelsin. Ne olur. Gelmez. Geldi mi? Geldi. Oğlum ya koşacağım mı ben o kadar yol? Oğlum bir araba maraba bir şey verin lan. Abi bunların fighter'ları var. Fighter. Abi Allah belasını versin. Zekalı. Çift kafalı. Bak bak atlıyor bile orada. Orada biri atlıyor. Truck mı lan? Truck mı lan? Yok değil abi. Bisiklet. Bisiklet. Neyse ya. Koşmaktan hızlıdır hiç yoktan. Koşmaktan hızlı olan her şeye şu aldım. Abi neler oldu, neler oldu yani şu an. Hop al uçuyorum.
Ya Allah senin belanı vermesin. Aa, öldü lan. Şerefsiz. Vuruyor. Abi sniper vatan haini var. Vatan haini. Kim sıkıyor? Oğlum en üstte biri yok değil mi? Yok değil mi lan biri? Allah belanı vermesin ama senin. Şerefsizin oğlu. Ha, böyle ölürsün. Vatan haini. Oğlum 12. Ligde tıkandık. 2 saattir 12. İlerleyelim lan. Ben. Ne oluyor lan diye öyle bir kanal vardı ya kardeşim. Ya vardı ya dedim. Ya Allah belanı. 17 dakika var maçın bitmesine. 17 dakika daha gider bu video ya. Gider, gider. Ama yüklemesi zor olur işte. Oğlum bak buralarda hep Rus oluyoruz. Temiz. Çek abi Panzerhauf'u. Kardeşim siz kim? Panzerhauf'un mermisini lan. Lan şerefsizim oğlum sıkacak mı? Oğlum ne oluyor? Oğlum oyun kasıyor. Ne oluyor? Oğlum oyuna ne oluyor? İnternetimde. Abi gördüm. Oğlum orada görünmeyeceğim. Şerefsiz. Bak geçmiş oradan sniper. Ne yaptın ne lan sen? Ölmüyor da bak. Abi. Sıktım 2 saat ya. Abi 12. ligde takıldık evet. 12. lig. Yine iyi ya. Sonuncu falan olmaktansa. Abi burnum akıyor korona. Aha vallaha vurdum. Abi sniper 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 yaptı. Orada bir sniper var. Hiç hesaba katmadık onu. Yardırıyoruz beyler. Beyler ölümüne yardırıyoruz. Ölürsek Allah'a emanet. Ama vallahi ölmedim. Ölmedim. Abi bu kilisenin içine girince kasıyor oyun. Yani ne haddi sniper. Sen hadsiz. Sen sniperlık mı yaptın? Gel o sniper silahını ölünce yere koyarsın.
Neredesin oğlum? Yok. Oğlum adam öldü mü? Öldüyse söyleyin lan, gülmeyelim. <laughs> Öldüyse gülmeyelim. Eskilere söyleyin. Lan hadi lan. Lan bir adam lan lan. Oo. Ha. Ya şeref. Bak vurdum adam ölmedi, geldi beni arkaladı ya. Şuradan doğacağız abi. Sovyetlerin son kalan hattına basıyoruz. Hattı alıyoruz. Sonra hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa var. Ama kiliseyi temizlememiz lazım. Kilisede sniperlar falan var. Neyse onu bizimkiler halleder. Biz gideriz. Lan lan lan. Koş abi. Oğlum indireceğim. Gel. Gel gel gel. Sen nereye gidiyorsun? Nereye nereye nereye? Sen nereye? Hayırdır birader? Vatan haini. 12.yim hala. Ben şu kiliseyi mi savunsam? Yer almak sanki bana gelmiyor gibi de neyse. Şuradan ya. Bisiklet var mı? Bisiklet, bisiklet, bisiklet. Oldu şimdi. Bisiklet lazım, bisiklet ya. Şöyle bir tane sıkalım canım. Taban vatan hainleri. Abi cepheyi geri alıyorlar. Boş abi. Alamazlar. Gel sen kime fight yapıyorsun? Sen kime çalışıyorsun oğlum? Of, çakıldı. Adam çakıldı oraya. Abi ne olur şu kayıt iyi bir FPS versin. Lan sıkıştım. Abi kenarlardan saklana saklana gideceğim. Yoksa öldürüyorlar beni. Öldürmek istemiyorum falan da. Sık oraya.
Oo! Aa, Allah belanı versin Andreas 15. Abi 13.lüğe düştük. Bunu da becerdik. Ben kilisenin orada. Abi ne oldu şimdi? 11 dakika kaldı. Abi kayıt kassa var ya, ben çok Siberius Arda. Oğlum dur oğlum, davet atma atma. CS giremiyorum, vakman geliyor. Abi aldık. Sovyetler çöp oldu. Burada çöp oldular. Güzel bir oyun muydu? Eğer beğenirseniz çünkü devam edeceğim. Beğenmezseniz hani ona göre şey yapacağım. Yani size kalmış. Ben beğenirseniz devam ederim. Beğenmezseniz bırakırım. Yani oyunu bırakmam da video çekmeyi bırakırım. Ve abi arabayı alabilirim artık. Arabayla oyun biraz daha açılacak. Küba baharımız burada. Evet, evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Her zaman çıkışı yapıyorum. Yıllardır bu çıkış. Yıllar olmadı lan kanala çıkıp. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Ne diyeyim lan çıkarken?